Konyalıyım. 1949 Konya doğumluyum. Şu anda 74. yaşımıza girdik. 1965-66'lardan itibaren lise işte. 68, biz tam bir 68 kuşağıyız. O kuşağın insanları biraz idealisttir genelde. Ülkelerinin gelişmesi için kafalarında çocukluktan itibaren bir idealleri vardır. Konya'da bilhassa ortaokuldan başlayarak çok ciddi bir Türkiye ideali bir noktada o zaman öğretilirdi de. Ortaokuldayken başlayan, lisede devam eden bir milliyetçilik, milliyetçi duygularla büyümek, Türkiye endüstrisinin o günkü şartlardaki geri pozisyonundan bir an önce kurtulabilmesi için ne yapılabilir diye lise çağlarından başlayan herkeste bir kavga vardı. Ortaokuldan sonra Konya Erkek Lisesi'nde de hakikaten o günün şartlarında çok önemli liselerimizden biriydi ve çok iyi hocalarımız vardı. Bizim kendi sınıfımızda yanlış hatırlamıyorsam 62 öğrenciydik. 62 öğrencinin herhalde 60'ı da üniversitede bir yere girmişti. O zamanlar üniversiteler, teknik üniversite olsun, ODTÜ olsun ayrı imtihanlar yapardı. Bir de merkezi sistem vardı. Biz hem merkezi sisteme girdik, hem ODTÜ'nün imtihanına katıldık, hem teknik üniversitenin imtihanına katıldık. Tabii İTÜ'nün listelerinin asılmasıyla ODTÜ'nünkinin arasında böyle bir aylık falan böyle bir faz farkı da vardı. Ben acele ettim, gittim ODTÜ'ye kaydoldum. ODTÜ hazırlık sınıfında öğrenciydim ama o zaman daha ODTÜ çok güzel çamların içerisinde fakat bazı barakalardaydı. Çok az binaları vardı. Yeni bir üniversiteydi. Kafamızdaki ideal İTÜ'ye girmekti. Kulakları çınlasın, hala yaşıyor. Matematik hocamız vardı, Ali hocamız. Ali hocamız bir sınıfın içerisinden teknik üniversiteye gidecek 12 tane öğrenciyi seçmişti kafasında. Onlara özel ilgi gösterirdi. Onlardan biri de bendim. Ve kafamıza zaten o zaman şey yerleştirilmişti. Yani İTÜ'ye gitmek, İTÜ'de işte İTÜ'nün bir bölümüne girmek. Onların içerisinde de benim birinci sırada seçtiklerim o zaman İTÜ uçağa girmek ideal hedeflerden biriydi ve birinci sırada yazılı hedefimizdi.
ODTÜ'de ders devam ederken, kurstayken hocamız, ben 22 numaralı kabinde oturuyordum. Kabine bir ses geldi. Miss Rose, buraya bir dakika gelebilir misin falan dedi İngilizce. Ben de çıktım, yanına kadar gittim. Ya Teknik Üniversite makine uçağı kazanmışsın dedi. Aa, Miss Rose da böyle tebrik ediyor falan. Ya ben bir üniversitedeyim. Onun hocası benim Teknik Üniversiteye gitmemi teşvik ediyor falan. Ondan sonra dersten çıktıktan sonra bir daha ODTÜ'de derse girmeden doğrudan doğruya geldim. Teknik Üniversite makine uçağa kaydoldum. Konya'da tüccar ve bir ailenin çocuğuyuz ama tüccarlığımız aynı zamanda bazı makine parklarımız da vardı. Pamuk atama motorlarımız vesaire gibi bir sanayicilikle de biraz ilişkimiz vardı aile olarak. Dolayısıyla olursam da yani ya uçakçı olacaktım, ya makinacı olacaktım, ya elektrikçi olacaktım. Öyle kafamıza o zamandan koymuştuk. Ahmet Nuri Yüksel hocamız o zaman bölüm direktörüydü. Beni olarak bırakmak istedi. Asistan olarak bırakmak istedi. Ve o zaman Uçak Fakültesi'nin malzeme ile ilgili bir bölümü yoktu. Genel makinanın fiziksel metalürji bölümünde, Doğan Gücer hocamızın bulunduğu bölümde biz malzeme ile ilgili ihtiyaçlarımızı bilgilenmeyi orada yapıyorduk. O uçak için ayrı bir malzeme kürsüsü kuralım diye, laboratuvar kuralım diye çalışmaları da benim üzerime yıktı. 5. sınıfta ben üniversitede kalmak üzere, asistan kalmak üzere hazırlandım. Ve alüminyumun bakırla yaptığı alaşımlar konusunda bir kitabım var. O süreç içerisinde travay çalışması olarak yapılmıştı. Ve uçak malzemeleri konusunda öyle bir çabanın içerisinde olduk. Ben sabah hatırlıyorum, Fatih'teydi ki evimiz. Fatih'ten 5'te çıkardım. 5.30-6'da Gümüşsuyu böyle kapılarını ilk açanlardan biri ben olurdum. Giderdim laboratuvara. Fırını açardık. Deneme çubuklarını üretirdik. Yani şeye kadar, yıl sonuna kadar 5. sınıfta 1972, 71'de başlayıp 72'de, 72 Ağustos'una kadar o laboratuvardan çıkmadık. Aynı zamanda derslerimizi görmüştük ama hocalarımız da hakikaten çok yakın ilgi gösterirlerdi. Ve orada üniversitede hoca olarak Kalmak üzereydik yani hazırlıkları yapmıştık. Ama konu öyle olmadı. Mehmet Çapa hocam dedi ki ya çocuklar Koray'la ikimize, Koray Ergun çok ondan sonra ortaklık yaptığımız bir arkadaşımız, burayı birlikte kurduğumuz arkadaşımız üstelik. İkimize böyle kollarımı açtı, sırtımıza kollarını koydu. Gümüşsuyu binasının ön kapısına kadar getirdi. Ondan sonra dedi ki şu kağıt sizin yeriniz hazır. İmbat makineye yeriniz hazırlandı, oraya geçeceksiniz dedi. <laughs> Bizim üniversitedeki hocalık hikayemiz orada bitti. Biz de özel sektöre hocamız sayesinde geçmiş olduk. Koray Konstrüksiyon Büro'ya gitti, ben imalata gittim. Başımızda bir Alman meisterimiz var. İşte o ekolde yetişerek geldik. Bugün de Hidromode varsa o günkü İmbat'ın bir eseridir. Öğretmenler ve üniversite hocaları benim hayatımın çizgisini hep değiştirmişlerdir. İlkokulda da böyle oldu. İlkokulda da ilkokul öğretmenim, babam rahmetli benim İmam Hatip'ten İmam Hatip'e gitmemi istiyor. Fakat benim gönlümde işte şey tarafı var, daha böyle mühendislik, mimarlık vesaire gibi konularla iştigal etmek var. Şey yapamıyoruz. Babamla ortaokula gitmek gitmemek konusunda o arada biraz o öyle istiyor, ben istemediğimi söylüyorum falan. Biraz sıkıntı var. Bir gün böyle babam rahmetliyle pazardan geliyoruz, ellerimizde sepetler. Pazar günü bizim ilkokul öğretmenimin de şeyi ev yolun üstünde camı açıldı. Hatice Değer hocam kafayı çıkardı. Babama dedi ki Mehmet Bey, Mehmet Bey, Hasan'ı ortaokula göndereceksin. <laughs> Yani hiç sanki hiçbir şey söylememişiz, konuşmamışız. Kendisi sağ olsun babam rahmetliye böyle dediği için babam da emrin olur hocam dedi ve ben ortaokullu oldum. O dönemde yani bakıyorsunuz Demirel İTÜ'den, Erbakan İTÜ'den, Özal İTÜ'den, yani şeyler Türkiye'yi yönlendiren, Türkiye'nin ufkunu değiştiren, o güne göre de en büyük müteahhitlerimiz İTÜ'den, hepsi bu ülkeye çok değer kattılar. Yani o gün İTÜ'lü olmak büyük bir prestijdi. Ve biz de çok şükür o prestije layık olmaya çalışıyoruz. Ama bugün de hala yani Türkiye'ye bir bakın, Yapılmış projelerde kimlerin imzası var diye hep o Taşkışla binasındakilerin, Gümüşsuyu'ndan çıkmış olanların, Maçka'dan çıkmış olanların imzaları var. Gümüşsuyu binasının alt katında bizim hidromode presimiz vardır. O presle doktora yapılmıştır. Hidrolik pres teknolojisinde preslerin gövde mukavemet ölçümleme teknikleri konusunda bir doktora öğrencisinin doktorası bizde yapılmıştı. Orada laboratuvarda. Diğer tarafta yeni Maslak binalarımızda Hüseyin Çobanoğlu hocam, Profesör Hüseyin Çobanoğlu hocamla beraber alüminanın alüminyumla zırhlar yapımı konusunda toz metal teknolojisiyle ilgili presler bizim burada yapıldı şu anda üniversitemizde. Üniversitemizle biz bağı hiç koparmadık. Bizim eski projelere bakıyordum sabahleyin. Hepsi elle çizilmiş, Aydınger'e çizilmiş ve bütün bilgisayar o zaman bu kadar etkin değil ve o zaman biz gece gündüz proje çizmek zorunda kalırdık veya çizdirirdik. Mühendislik hizmetleri daha da kolaylaştı. Biz çok rahat ettik Allah için. Yani öyle bir yazılımın olması bizim konstrüksiyon bürolarımızı çok rahatlattı. Bizi de rahatlattı. Daha kolay analiz yapabilir hale geldik. Çok karmaşık konuları yeterince hesaplayamayabilirdiniz. Onun için de gereğinden fazla kalın şeyler yapabilirdiniz. Levhalar kullanarak kalın malzemeye ne kadar güveneceğim deyip biraz daha mukavemetli tutmaya gayret ederdiniz. Biz Hidromode olarak da hakikaten genelde genel ağırlıklar itibariyle biraz daha bizim hesaplarımız ağır çıkar, kabullerimiz daha emniyetli bölgededir. Ama şimdi ANSYS işi kolaylaştırdı. Ama yani işte onu soruyordunuz. Yani teknik üniversiteli olmak genellikle endüstrimiz içinde bugün hala çok önemli bir prestijdir. Dijitalleşmenin bu kadar büyüdüğü bir dönemde, çok önem kazandığı bir dönemde makinaların, makine üretiminin, tesis üretiminin dijital platformlarda Şey yapılması, yani hesaplanması. Eskiden çok basit kontaktörlü dolaplar ve daha basit elektrik programları yaparken bugün daha komplike programlar yapmaya başladıkça makinaların toplam maliyet içerisindeki payları bunların eskiden %10'lar 15'lerken bugün %30-35'ler civarında bir maliyete doğru kaymaya başladı. Bakan yardımcılığı süremiz içerisinde üniversitemizle bakanlığımızı çok daha birbirine bağlayacak ortak çalışmalar yapmıştık. TS ile üniversitemiz arasında bağ kurduk. TS bana bağlıydı. Dolayısıyla orada 360'a yakın laboratuvarımız var. Her laboratuvar çok kıymetli. Bu laboratuvarları piyasaya açmamız lazım. Laboratuvar potansiyelini tekrar tekrar kurmamızın bir anlamı yok. Oradaki imkanları TS gibi veya akredite kuruluşlar gibi kurumların şeyini açıp, kullanımını açıp hocalarımızın da piyasadaki gelişime ayak uydurmalarını sağlamamız gerekiyor. Bir Temel Kotil, bir İsmail Demir Kaan'ı yapabilir güce geldiler. Bu muhteşem bir olay. Yani Allah onlardan razı olsun. Yani bir Özdemir Bayraktar bizim sınıf arkadaşımız. Ve hemen yan yana, şurada atölyelerimiz yan yana. Ama yani bu arkadaşlarımız Türkiye endüstrisinin bel kemiği olan çok işler yaptılar. Teknik üniversiteli olmanın bir de böyle bir girişimci cesareti vardır. O tarafları farklı yani biraz genellikle teknik üniversiteden mezun olanlara bakıyorum hepsi girişimci olmuşlardır. Bu 250 senenin kıymetini bilmeleri gerekiyor. Yani bu biz de oranın bir öğrencisi, orada yetişmiş biri olarak bir minnet borcumuz var. Dolayısıyla da bizim elimizden geldiği ölçüde üniversitemizin bu akademik hayatını, öğrencilerimizin gelişimini, öğrenci ihtiyaçlarının karşılanmasını, laboratuvar ihtiyaçlarının karşılanmasını becerebilmemiz lazım. Çok Ar-Ge projesi yapılabilmesi lazım. Ar-Ge merkezlerimizin artırılması lazım. Hocalarımızla endüstrinin birbirleriyle kaynaştırılması gerekiyor. Dünyaya üniversiteyi de açabilme şansımız var. Oradan gelen talepleri üniversiteye nakledebilme şansımız var. Yeter ki bu talep gelsin. Yeter ki oradaki öğrencilerimize de biz kapılarımızı da açtık. Yani biz bizdeki bilgileri, birikmiş tecrübeleri aktarmaya hazırız.